Merhaba arkadaşlar. Daha önceden sık sık geldiğimiz mekandı burası. Eskiden ismi İstanbul Kafe'ydi. Şimdi ismini değiştirmişler. İnt Etno Kafe diye bir mekan, hem restoran, çay evi olarak çay, kafe, kahve ve diğer içecekler için tercih edilen bir mekandır. Yazın, kışın, sezon fark etmeksizin devamlı müşterilerin geldiği bir nokta, mekan. Biz de yarışmalar dolayısıyla Mahaçkale'ye geldiğimiz için üniversite okuyan arkadaşımızın beraber geldiğimiz için devamlı Mahaçkale'ye en sık tercih ettiğimiz çok nezih bir mekan. Buraya gelenlere, Mahaçkale'ye yolu düşenlere buraya tercih ederim. Tercihlerini bu mekandan yana kullanabilirler. Tavsiye ederim.